Yeni Türk Ticaret Kanunu geliyor, Türkiye'de ticari hayat değişiyor. 13 Ocak 2011 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen Yeni Türk Ticaret Kanunu, 1 Temmuz 2012'den itibaren kısım kısım yürürlüğe girmeye başlayacak. Yeni kanun hakkında kafalarda pek çok soru var. Yeni bir ticaret kanununa neden ihtiyaç duyuldu? Yeni kanunla ticari hayatımızda neler değişecek? Mevcut şirket yapıları ne olacak? Yeni yükümlülükler neler? Ve daha pek çok soru. Dergimizin bu sayısını Yeni Türk Ticaret Kanunu'na ayırdık. İlk olarak yeni bir ticaret kanununa neden ihtiyaç duyuldu ona bakalım. Mevcut Türk Ticaret Kanunu 1957'den bugüne yürürlükte. Yani tam 54 yıldır. Bu zaman içerisinde ticari hayatta neler neler değişti. 54 yaşına gelmiş olan Türk Ticaret Kanunu her yıl, her ay değil, artık her gün, her dakika değişen, bilgiye neredeyse ışık hızında ulaşılan teknolojik bir çağda çok hantal kalıyordu. Yeni kanun bu yavaşlığı ortadan kaldırıp teknoloji ve bilgi çağının kanunu olmaya aday. Yeni kanun Türk ticaret hayatına ivme katmaya amaçlarken özellikle şirketler hukuku alanında pek çok yeni düzenlemeyi de beraberinde getiriyor. Bu yeni düzenlemeler teknolojiden de yararlanıyor. Şirketler teknolojiyi zaten kullanıyorlar. Ama şimdi kullanmayanlara da kullanma zorunluluğu geliyor. İş emirleri, siparişler, toplantı notları. Aklınıza gelebilecek her türlü yazışmalar mail yoluyla yapılıyor. Şirketler artık iletişimlerini internet siteleri, hatta sosyal paylaşım siteleri üzerinden yapıyorlar. Türk Ticaret Kanunu yaptığı düzenlemelerle şirketleri internet kullanmaya zorluyor. En azından her şirkete internet sitesi kurma şartı getiriyor. Bir şirket için vergi mükellefi olmak, faaliyet belgesi almak ne kadar zorunluysa artık internet sitesi kurmak da o kadar zorunlu olacak. İnternetle ilgili zorunluluklar sadece site kurmakla ilgili değil. Yeni kanun şeffaflık ilkesi doğrultusunda da interneti kullanmayı zorunlu kılıyor. Artık şirketler mali tablolarını internetten yayınlayarak mali durumları hakkında tüm kamuoyunu bilgilendirmek zorunda olacaklar. Teknoloji kullanımına sadece zorunluluklar tarafından bakmamak gerek. Bir zorunluluk değil ama bir kolaylık olarak şirketler artık ticaret sicil kayıtlarını elektronik ortamda oluşturup yine elektronik ortamda saklayabilecekler. Sözleşmelerin kuruluş süreçlerini elektronik ortamda yapabilecek, fatura ve teyit mektuplarını yine elektronik ortamda oluşturup elektronik ortamda saklayabilecekler. Bu şirketler için hem büyük bir kolaylık hem de kırtasiye ve depolama alanı masraflarından büyük bir tasarruf demek oluyor. Bu kolaylıklar belge oluşturmak ve saklamakla sınırlı değil.
Yeni Türk Ticaret Kanunu dünya piyasalarında daha rekabetçi olması amacıyla şirketlerden bir takım yenilikler beklemektedir. Bunlar arasında kurumsal yönetim ve bilgi teknolojileri alanında yapılacak olan yenilikler öne çıkmaktadır. Kurumsal yönetimden beklenen şeffaf, hesap verilebilir, sorumlu ve adil bir sistem kurulmasıdır. Bilgi teknolojileri alanında ise kurumsal kaynakların iyi planlanması önemlidir. Web tabanlı olarak bilgiyi paylaşma, bilgiyi saklama ve bilgi güvenliği ve artı iş sürekliliği de bilgi teknolojileri konusunda yapılması gereken yenilikler olarak öne çıkmaktadır.
Yeni kanun şirketlerin yeniden yapılandırılması ile ilgili de pek çok kolaylık sağlıyor. Artık tek sahipli anonim ya da limite şirketler olabilecek. Bu sayede kimse sırf kanun öyle yazıyor diye annesini, babasını, kardeşini, eşini şirket ortağı yapmak zorunda kalmayacak. Yani artık atıl şirket ortakları devri sona eriyor. Ayrıca yeni kanun sayesinde yabancı girişimcilerin Türk şirketlerine olan ilgisi de artacak gibi.
Türkiye son 5 senede yabancılardan çok ciddi bir ilgi gördü. Ülkenin lojistik konumu, demografik yapısı ve hızlı büyüyen ekonomimiz yabancılara çok cazip geldi. Şimdi yeni Türk Ticaret Kanunu'yla bu ilginin daha da artacağını düşünüyoruz. Özellikle yabancıların çok ilgilendikleri mali ve operasyonel bilgilerin doğru bir şekilde kayıtlara yansıtılması, yabancı yatırımcının anlayacağı dilden sunulması yeni Türk Ticaret Kanunu'nun en önemli faydalarından biri olacaktır. Şirketlerimizin gerek büyük ortakları, sahipleri, gerekse küçük ortakları açısından şirketlerin hak ettikleri değeri bulmaları yönünde yeni Türk Ticaret Kanunu çok olumlu faydalar sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Yeni Türk Ticaret Kanunu tüm bu zorunluluklar ve kolaylıkların yanı sıra ticaret hayatımıza yepyeni kavramlar da kazandırıyor. Bu yeni kavramlar sayesinde vergi mevzuatı da doğrudan olmasa bile biraz dolaylı yoldan etkilenecekmiş gibi görünüyor.
Yeni Ticaret Kanunu birçok yeni kavram, yükümlülük ve uygulama getiriyor. Bunlara baktığımızda ilk adımda vergi uygulamalar açısından doğrudan etkisi olan bir yön yokmuş gibi görünüyor. Detayına indiğimizde bunlarla ilgili vergi mevzuatında birçok yeni belirleme yapılması gerektiği ortaya çıkıyor. Çok spesifik bir konu belki ama örneğin şirketlerin kendi hisse senetlerini satın alabilmesi hususu. Yeni Ticaret Kanunumuz belirli koşullarla da olsa şirketlerin kendi hisse senetlerini almalarına imkan veriyor. Bu durumda kendi hisse senetlerini alan şirket de bu işlemin nasıl bir işlem olduğunun vergi mevzuatı açısından yeniden tanımlanmak durumunda.
Şirket denetimlerinin kuralları da yeni kanunla sıkı sıkıya belirleniyor. Artık bağımsız dış denetim zorunlu hale geliyor. Sermaye şirketleri büyüklüklerine göre sınıflandırılacak ve yükümlülükleri de ait oldukları sınıfa göre belirlenecek. Bağımsız denetimlerin şekli de şirketlerin ölçeklerine göre belirlenecek. Büyük ölçekli şirketler mutlaka ve mutlaka bağımsız denetleme kuruluşları tarafından denetlenecek. Orta ve küçük ölçekli şirketler ise serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirler tarafından denetlenebilecek. Yeni kanuna göre anonim şirketler, limited şirketler ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler bağımsız denetime tabi olmak zorundalar. Yeni Türk Ticaret Kanunu'yla ticaret şirketlerinin ticari defterlerini uluslararası finansal raporlama standartlarıyla uyumlu, Türkiye muhasebe standartlarına uygun şekilde tutulması zorunlu hale geldi.
Yeni Türk Ticaret Kanunu bir devrim niteliğinde, özellikle kurumsal yönetim ilkeleri çerçevesinde şeffaflık açısından yapılması gerekenler konusunda ciddi adımlar atıyor. Bunlardan en önemlisi de şirketlerin finansal raporlamalarındaki değişiklik ve denetim fonksiyonundaki yeni uygulamalar. Son 3-4 senede ciddi olarak Türk ekonomisi büyüdü ve bu büyümenin neticesinde de global ihtiyaçları çoğaldı. Bu ihtiyaçlara cevap verecek olan unsurlardan bir tanesi de mutlaka aynı dilde raporlama yapmak. Bunun yanında uzun zamandır tabii ki denetim konusunda eksiklik hissedilen alanda yeni uygulamalar getirilmekte, denetim faaliyetleri pekiştirilmekte. Bu da hesap verilebilirlik açısından zannediyorum bütün şirket paydaşlarının, hissedarlarının, iş yapanlarının, kreditörlerinin beklediği bir uygulama.
Öyle görünüyor ki yeni Türk Ticaret Kanunu ticari hayatımıza pek çok değişiklik, pek çok yenilik getirecek. Elbette ki artıları, eksileri, eksikleri var. Tartışılan ve daha uzun süre tartışılacak birçok yönü var. Ama yeni Ticaret Kanunu 1 Temmuz 2012'de yürürlüğe giriyor. Herkes şimdiden yeni bir dünyaya, ticaretin yeni kurallarına alışmaya başlamalı.
Türk Ticaret Kanunu hayatımıza ne getiriyor diye baktığımızda ticari hayatımızda ilk önce pek tabii ki yeni yükümlülükler ve bu yeni yükümlülüklere bağlı maliyetler. Uzun dönemde olayı değerlendirirsek yeni Türk Ticaret Kanunu'nun ekonomik hayatımıza çok ciddi katkıları olacak. Sağlıklı bilgi sağlanması ve bu sağlıklı bilgilere erişimin hızlı olması ve maliyetsiz olması sebebiyle ekonomideki karar alıcıların verecekleri kararlar son derece sağlıklı olacaktır. Bunun sonucunda da kaynaklar doğru zamanda doğru yere tahsis edilecek. Kaynakların doğru kullanılması ise uzun dönemde ekonomik kalkınma anlamına gelecektir. Bu açıdan bu yeni kanunun Türkiye'nin makroekonomik verilerine katkısı son derece pozitif olacaktır.
Yeni TTK, dünya standartlarında yönetim ve rekabetçi ortam yaratmak için Türk şirketlerine rehber olabilir.
Yeni Türk Ticaret Kanunu yerli şirketleri olduğu kadar yabancı yatırımcıları da yakından ilgilendiriyor. Bu ilgi önümüzdeki dönemde yeni yabancı yatırımların habercisi olacak.
Oyunun kuralları değişiyor. Yeni kurallara daha iyi hazırlanan doğal olarak daha iyi sonuç alacak.
Türk Ticaret Kanunu hep beraber sahiplenelim, hep beraber hayata geçirelim ve hep beraber başarıya ulaşalım.
Türk Ticaret Kanunu, Türkiye'nin zenginliğe açılan kapısıdır.